Tamam, özür dilerim. Daha demin Instagram'ın böyle bir sorunu var. Sürekli belirli bir süre koyuyor. Yayın gidiyor. Süre dolduğu için sorunu tam en güzel yerinde yayın kapandığı için çok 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 özür dilerim. Ben genel bir şekilde toparlayayım o zaman sizlerle beraber arkadaşlar. Yayına katılabilirsiniz. O sorunuzu tamamlamak için ayrıyeten de istek gönderebilirsiniz. Instagram'da bazen sınırlandırma olduğu için böyle şeyler olabiliyor. Tekrar dediğim gibi üzgünüm, özür dilerim. Instagram alınca bunu 2 saat yapacağım. Her neyse. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, bu genel olarak hatlarıyla bütün sorularınızı aslında cevaplamam gerekirse sizlere ses mi yok? Ses gelmiyor mu? Sesim geliyor mu ya? Sesim geliyorsa... Ha tamam, süper. Dediğim gibi şey yapamadık. Ege'de konuştum galiba daha demin. Kapandı, kusura bakmasın. Eğer katılmak istiyorsa gelip tamamlayabilir şeyini. Buradan soru... Tamam, ses varmış, süper. Yani bir de o olmasın. Ha, kusura bakma, yayın sırf senin için <laughs>
Tabii ki abi. <laughs> Estağfurullah. Teşekkür ederim, sağ olun. Yani arkadaşlara o arkadaşı ben de çünkü o durumdaydım, onu anlatmaya çalışıyordum aslında.
Aha.
Sonradan böyle biraz doping etkisi yaptı açıkçası. Şimdi abi benim sorum, ben de çok fazla zamanınızı da almayayım. Şimdi ben AliExpress'le CJ'den genelde drop yapıyorum eBay UK'de.
Yok
Fakat ben hiç şey kullanmıyorum.
Tamam.
Yani takip numarası çevirisi kullanmıyorum. Benim hesabım da biraz eski aslında. 1,5 senelik falan. eBay de artık bana nasıl güvendiyse şu anda yani hem hesap limitim çok yüksek artık o limiti dolduracak kadar şey ürünü yükleyecek vakit bulamıyorum.
Çok güzel.
Yarı yarıya şu anda duruyor. Atıyorum her haftada bana şey geliyor. Hani hesabınız atıyorum 500'den 700'e çıkmıştır, 1000'e çıkmıştır. İşte pound olarak 3 misline falan çıktı da o kadar ürün yükleyemiyorum artık.
Aynen.
Şimdi ben hiç öyle Tracker Fast falan kullanmıyorum. Yani ne botunu kullanıyorum ne Fast'ini kullanıyorum. Yani takip numarasını çevirmiyorum.
Tamam.
Ama Amazon'dan yapmıyorum. Yani sadece AliExpress, CJ. Şimdiye kadar benim bir problemim olmadı ama bunları çevirmem gerekiyor mu?
Hı hı.
Bir de ikinci sorum şu. Şimdi ben kargo çıkış yerine kargoyu nereden göndereceksem orası olarak işaretliyorum. Atıyorum İngiltere ise İngiltere, Çin ise Çin.
Tamam.
Yani öyle sabit bir kargo adresi tutmuyorum. Çünkü ben oraya takip numarasını girdiğim zaman hani eBay de sonuçta bu takip numarasının başladığı yeri görebiliyor. Ya şimdi ürün Çin'den gidecekse İngiltere veya başka bir yer çıkış noktası yaparsam hesabıma zarar verir diye ben buna girmedim açıkçası.
Doğru.
Yanlış mı yapıyorum onu bilmiyorum.
Bir anekdotum, bir ufacık bir sorum daha var. Bir de şimdi ürün satın alındığı zaman ben şöyle bir işlem izliyorum.
Tabii.
Şimdi müşteriler genelde telefon numarasını paylaşmıyor. Ben de Mark as Shipped'i işaretliyorum. Tracking numarası ekle diyor. Not now diyorum. Yani şimdi değil diyorum. Orada sanki göndermişim gibi görünüyor. Telefon numarası çıkıyor. Ben de gidiyorum hemen satın alacağım yere telefon numarasını, adresini, her şeyini yazıyorum. Gönderiyorum. Zaten bir gün sonra da şey geliyor. Takip numarası geliyor. Onu da paylaşıyorum kendisiyle. Artık AliExpress'ten çok fazla ürün aldığım için şu anda kargolarım yani yaklaşık en fazla 15 günde alıcının elinde oluyor.
Hı hı.
Yani böyle de bana bir avantajı oldu AliExpress'in. Yani atıyorum işte diyor ki mesela teslim tarihi, tahmini teslim tarihi işte 15 Temmuz diyor. Halbuki Haziran'ın işte 20'sinde gidecek oluyor adamın eline. Şimdi acaba bu aşamalarda ben bir hata mı yapıyorum yoksa doğru mu gidiyorum onu bir sormak istiyorum. Bir de abi eğitimlerle alakalı bir şey var.
Hı hı.
Şimdi İngiltere'den ben ürün almak istiyorum. Bir türlü daha nasip olmadı bu bana. Yani tedarikçi listesine bir türlü ulaşamıyorum ben eğitimlerdeki. Aşağıda link herhalde konmamış ya da nereden göreceğim onu da bilemiyorum.
Hı hı.
Bir de Akın Baba yazılımı herhalde şu anda aktif değil galiba.
Bu hafta sonu herhalde inşallah bitecek.
Tamam, süper. Peki abi o ürün İngiltere'deki tedarikçi listesi, toptancı listesini onu nereden bulabilirim eğitimde?
Eğitimin altında ben hepsinin linkini paylaşıyorum ve hepsinin linki güncel bir şekilde var. Her nasılsa bazen bazı videoları böyle görmeden bazen geçiyorsunuz. Ben altta koymuş oluyorum. Yoksa dijital kazan interneti ya da Telegram grubuna girersen oradan görebilirsin. Dün akşam attım hatta başka konular.
Abi şey soracaktım. Telegram'da ben bir gruba üyeyim Telegram'da. Fakat o grup tanıtım amaçlı bir grup. Bir de galiba hani biz hani atıyorum eğitim alanların konuşabildiği bir grup var. O grubun linkine nasıl ulaşabilirim acaba?
Bu eğitime girdiğiniz ilk videonun altında ben hepsinin linklerini paylaştım ama eğer bulamıyorsan hala Instagram'dan bana yaz özelden, müsait zamanda sana linkini atarım.
Tamam.
Oradan onayla beraber girersin. Ben senin sorunu cevaplayayım.
Aa, tamam.
Sorunun cevabı şu.
eBay'de takip numarası girmemen kötü bir şey. Çünkü senin satıcı hesabının şeyini düşürüyor ve böyle seni normal standarttan aşağı çekebiliyor. Yani under below'a indirebiliyor ki bu senin daha fazla fiyat anlamına geliyor ve güvenilir bir satıcıdan güvenilirsiz bir satıcıya doğru çekiyor.
Hı hı.
O yüzden mümkün mertebe kargo numarasını koy. Yapamıyorsan kargo numarasını koy.
Yok, koyuyorum zaten. Bir gün sonra koyuyorum.
He. Ya önemli değil. Onun ortalama olarak herhalde benim kendi görüşüm bir 3 günlük süresi var. Hani 3 gün içerisinde koyman gerekiyor. Dispatch yaptım.
Evet, evet, kesinlikle koyuyorum yani ben kargo takip numaralarına çok dikkat ediyorum. Hatta özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Bir keresinde AliExpress'ten hatta sizin videonuzu izledikten sonra bile bile lades olduğum bir durum vardı. Tedarikçilerin yüzdesine ne zaman AliExpress'e üye olduklarını işte bakın ona göre ürün alın demiştiniz. Ben de tuttum bir tanesini gördüm abi.
Ama
Yani çok ucuz geldi. Hani o aslında zaten kâr ediyorum. Hani içimdeki o şeye engel olamadım. Dedim ki hani %70 kâr geliyor. Ürünü listeledim. Yani şöyle anlatayım. Listelediğim anda iki tane satıldı ve ben adamdan bir tanesini aldım deneme amaçlı. Dedim ikincisini almayayım da bari bir bakayım bakalım. Çünkü ben bilerek de oraya iki iş günü şey yazmıştım. İşte kargo verme süresi diye.
<laughs>
Adam neyse benim paramı yedi. Ondan sonra tuttum. Yani müşteriye yazdım. Dedim ki kusura bakma bu benim hatam. Yani artık baktım ki gitmiyor yani o şeyi de bekliyorum sabırla. Ya sabırla dediğim yani saçlarımı biraz daha dökerek bekliyordum. Akabinde baktım ki gitmedi. Adam bana yazdı. Dedim ki çok özür dilerim bu benim hatam. Bir arkadaş aracılığıyla işte bir yere kargo firmasıyla anlaştım. Yani biraz üfledim orada. Adam da insan evladı çıktı. İngiltere'de Müslüman bir arkadaşım. En son şey dedim zaten din kardeşiyiz dedim ya ben sana ürününü göndermez miyim? Gönderirim. Başka bir yerden aldım gönderdim adamı.
Helal olsun.
Yani
Yapmışsın. Sonuçta sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hangi platformda olursa olsun her zaman kendisine yapılmadığın bir şeyi başkasına yapma. Nasıl istiyorsan kendine
kesinlikle.
ticaretin hangi platformda olursa olsun temel taşı bu.
Kesinlikle kesinlikle abi. Yani şey yapamıyorum. Vicdanen rahat edemiyorum. Yani ben kendime iki tane kural çizdim abi. Bir tanesi ürün iptal etmeyeceğim. İkincisi çok böyle afaki fiyatlara ürün satmayacağım. Yani kâr edeceksem de insan evladı gibi kâr edeceğim.
Hı hı.
Yani çok fazla böyle şey yapmadan.
Ya bunlara çok dikkat ediyorum. Yani mümkün olduğunca bir çizgi oluşturdum. Onda gitmeye çalışıyorum.
Süper.
Ama dediğim gibi şeyi sadece merak ediyorum. Bu kargo çıkış noktalarını ben işte nereden aldıysam orası yapıyorum. Bu bir problem olur mu?
Şimdi şöyle bir şey var. Ürünü çıkardığın yeri eğer örnek veriyorum CJ'den çıkartıyorsan, ürün alıyorsan mesela CJ'nin Çin'deki deposu genellikle Shenzhen'den çıkartıyor. Shenzhen'i yazman lazım.
Evet.
Fakat eğer sen numaraların çıkış yerlerini göstermek istemiyorsan Tracker ya da Tracker diyorsun. Convert yapabilirsin. Biz nereden çıktığını gizliyoruz. İngiltere'ye girdikten sonraki kısım yapıyoruz.
Hı hı.
Eğer böyle yapabilirsin, hani hangi senin için avantajlı olur, dezavantajlı onu ben bilemem. Ama ne yaptığımızı söylerim. Senin yaptığın şeyde ihtiyacın olduğunu düşünüyorsan ki bence var, o yüzden yaptık o yazılım. Kullanman senin için çok daha sağlıklı olacaktır.
Ya iki kere Amazon'dan ürün.
Sebebi var onun. Şöyle bir durum var. Bak, Amazon'dan ürünü aldın. Hani diyelim ki bir pound vermemek için Amazon'dan ürünü aldın, müşteriye gönderdin, AliExpress'ten aldın, gönderdin. Ürün ulaştı, sistemde de ulaştı. Müşteri sana dedi ki bana kaç kişi yaptılar? Ürün ulaşmadı. Case açtı. Sana dedi ki takip numarasını koy. Takip numarasını koydun ama yine ulaşmadı gözüküyor. Yani adam diyor ben almadım diyor. Sonra müşteriyle tartışıyor.
Evet.
eBay bakıyor bu hesaba, bazen case açıyor, şey sıkıntılı. Ama kargo numarası sistemde çevirince ulaştı gözüküyor ya. Aha, olay burada.
Evet.
Adam büyük ihtimalle case'i sen %80 kazanıyorsun. %20 de hani onu ticaret yapıyorsun. Onu hiçbir zaman bilemezsin. Hani benim önerim evet çevirmelisin ama tercih her zaman senin. Çünkü ne olacağını biliyorsun. Bundan sonrası sana kalıyor.
Tamam abi. Bir de çok teşekkür ederim. Bir videon beni böyle yokuşun yani böyle bayır aşağının eşiğinden kurtardı. RMA tikli olsun adlı videon İzlediğim gün çok işime yaradı. Yine o beni dolandıran tedarikçiyle birlikte tam onu işaretledim abi. Orada adam bana case açtı. Ürünü iade etmek istediğini söyledi.
Hı hı.
Ben de dedim ki işte ondan sonra zaten dedim bir kamyon dudululuyu toplar gelirim oraya. İade miyade yok. Ben sana dedim farklı yerden aynı ürünü gönderiyorum. Hatta dedim bir model üstüne göndereceğim. Hiç fiyat farkı falan yok. Orada öyle kurtardım. Adam da case'i sildi. Hatta bir de üstüne güzel yorum yaptı. Yani o işime yaradı. Teşekkür ediyorum onun için de.
Vallahi olur mu? Her zaman. Ben daha öncesinde senin yaşadığın sorunu yaşadığım için oraya gösterdim, koydum. Yani ki yaşamayın diye zaten şey yaşıyorsunuz. Çünkü ben çok para kaybettim orada. Hani tecrübe satın aldığın için her zaman kazanırsın. Senin gibiler de kazanır. İnşallah daha çok satış yaparsın. Güzel haberlerini de çok çok bekliyorum. Her zaman da yaz. İletişimde de kal.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Lütfen araya kontak.
Yok abi estağfurullah kopartın.
Tamam.
Ne demek? Tamam abicim görüşürüz. Allah'a emanet hepiniz.
Kendine çok iyi bak. Sen de kendine iyi bak.
Sağ olun sizler de.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Bay bay. Okey. Çok güzel bir yayındı. Çok eğlendim arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi bu yayını açma sebebim sizlerin başarması için bir an önce harekete geçmeniz. Bu kadar başarılı insan varken, bu kadar güzel insanlar varken sizler neden denemeyesiniz? Başkasının hayatı ve hayalleri için yaşamaktan eğer zevk alıyorsanız bu başka. Unutmayın, kişisel ve finansal özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız ilk önce kendinize değer vermeyi, arkadaşlarınıza, ailenize, sevdiklerinize değer vermeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bunu yapabilmeniz için bunlara zaman ayırmanız gerekiyor. Zaman ayırmanız için de zaman kazanmanız gerekiyor. Bunu da başarabilmeniz için para <laughs> kazanmanız gerekiyor. Bakın bu böyle büyük bir şey döngüsü gibi, böyle Einstein izafiyet teorisi vesaire vesaire gibi. Yani sistem çok basit arkadaşlar. Kendinize inanın ve kendinizi, dileğinizi evrene bırakın. Evren zaten size getirecek. Fakat kendinize inanın, kendinize güvenin. Herkes başardı. Sizin ne eksiğiniz var? Siz de başarabilirsiniz. Fakat tek eksik olan şey harekete geçmek. İlk önce bir eBay'de hesap açın, Facebook'ta hesap açın. Nasıl gidiyor? Araç videolar var YouTube'da tonlarca. Benim Canberk'in videoları var, Gürkan'ın videoları var, Tuger'in videoları var. Ekim Nazım galiba onun videoları var. Başka bilmiyorum, ben görüyorum birkaç tane daha yeni böyle şeyler çıkmıştı. Hani onlar ne anlatıyor, onların böyle videolarını bilmediğim için izleyin arkadaşlar. Bedava bilgi var internette tonlarca, YouTube'da. Bu insanlar da bu işi yapıyor. Yapmasa size göstermez zaten. Onları da izleyin, bizim kanalda izleyin. Gün sonunda izledikten sonra harekete geçin. Çünkü çoğu insan o kadar çok bilgi, eğitim alıyor, her şeyi yapıyor ama videoları izlemiyor sonra. Videoları izledikten sonra da harekete geçmiyor. Benim öğrencilerim var, adam bir yıl geçmiş, eğitim almış, ben bir şey yapamadım diyor. Bir yıl boyunca neredeydin? 10 yıl önce neredeydin? Arkadaşlar bu sizin kendi ticaretiniz, kendi sorumluluğunuz. Siz yapmıyorsanız bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Öğrendiğiniz bilgiyi ticarette kullanacaksınız ki sonuca ulaşasınız. Sonuca ulaşmak da sizin elinizde. Biz her zaman hepinize de yardımcı olmak için buradayız. Okyanusi şirketi olarak. İnternetten para kazanmak istiyorsanız da sizler için açmış olduğumuz özel görev sitesine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Özel Telegram grubuna eğitime katıldıktan sonra gelip katılabilir. Sorularınız, aklınıza takılan bir yer olursa da eğitim içerisinde destek bölümünden sorunuzu sorarsanız ben 2-3 gün içerisinde de elimden geldiği sürece en hızlı bir şekilde cevaplıyorum. YouTube'a da abone olun kanala. Bu sonraki çıkan videoda izleyin. Bu size çok daha fazla bilgiler de verecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. İyi ki varsınız. İyi ki yaşıyorsunuz. İyi ki Türkiye'yi ve dünyayı sizin gibi güzel insanlar yaşatıyor ve yaşanıyor. Bundan sonraki nesiller her gün yaptığınız her için size teşekkür edecekler. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize sağlıcakla bakın.